Gözlere en iyi gelen bir madde olarak yani
Gidimiz seksene var, yüz yirmiye var, yüz elliye var.
Bir de bu tekneler, balıkçılığın çok popüler olması için
Belediye başkanımız mı geldi?
E, doktoralı doçent e, personelimiz oldukça fazla. Toplam Türkiye'de iki bin beş yüz üç bin civarında. Akustik sörvey ile beraber beş on yıllık bir maaşı var. Bunun rutin hale gelerek
Özellikle ifade etmek istiyorum. Su ürünleri sektörünün sürdürülebilir, verimli ve doğa dostu şekilde devam etmesi komisyonumuz için önemli. Bu hassasiyeti de gene birkaç kez daha ifade ettim. Balıkçılarımızda da, sektör paydaşlarında da gördük. Bunun için bir kez daha kendilerine teşekkür ediyoruz. Tabii sürdürülebilirlik son derece önemli. Ee, bunun bu kapsamda, bu söylediğim hususlar kapsamında ve diğer kapsamlarda birçok teklif aldık. Bunların hepsi tutanaklara geçti. Bunların hepsinin notunu aldık ve genel bir e, zihni çalışma neticesinde genel başlıklarımız yavaş yavaş belli olmaya başlıyor. E, o anlamda sizin söyleyeceğiniz hususlar son derece önemli.
Su ürünleri sektörü ülkemizin çok önemli bir ihracat kalemi ve e, yerelde büyük bir istihdamı sağlayan bir ürün, bir sektör. Bu sektörün temsilcileri e, bu çalışmalardan sonra daha sağlıklı, daha organize ve sorunları giderilmiş olarak gelecek günlere hazırlanırlar.
Bu araştırma komisyonunda bizim asıl amacımız, gayemiz daha güzele, daha iyiye denizimizi, barınaklarımızı, limanlarımızı ve balıkçılığın geleceğini, gelecek nesillere nasıl bu emaneti vereceğimizin araştırıldığı bu komisyonun Türkiye'miz açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum.